Herkese merhabalar sevgili Balık Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Ağustos ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden çok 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 ama çok teşekkür ediyorum her birinize. Bakalım bakalım sevgili Balık Burcu arkadaşlarım Ağustos ayında neler yaşayacaklar? Biraz geç kaldığımız için hatta şöyle yapalım. Ağustos ve Eylül 15 arası neler yaşayacaklar, bilmemiz gereken neler var aşk, ilişki ve kariyer hayatlarında. Evet, sevgili Balık Burcu Ağustos, Eylül 15 arası neler yaşayacaklar ve bizler aşk, ilişki ve kariyer hayatlarında olanlarla ilgili neler bilmeliyiz? Ayın birinde böyle anneyle ilgili bir durum olmuş olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için de böyle iç sesinizi dinlediğiniz bir gün olmuş olabilir. Ona göre hareket ettiğiniz bir gün olmuş olabilir. Kader çarkı, geçmişte yaptıklarınız iyi ya da kötü. Hani kötü bir şeyler yaptıysanız, karma oluşturduysanız o şekilde size dönmüş olabilir. Ya da iyilik yaptıysanız iyilik bulmuş olabilirsiniz. Ya da kaderde size güzel bir sürpriz var. Daha olumluya gidecek bir dönemden bahsedebiliriz arkadaşlarım ayın biri itibariyle. Bunu genel olarak yorumluyorum çünkü bir günle olabilecek bir şey değil. Evet, o gün kader çarkı ile alakalı bir şeyler yapmış olabilirsiniz. Yani kader çarkı neydi? Yaptıklarınızın önünüze düşmesi ya da gelecekte yavaş yavaş güzel şeyler yaptıysanız onların yavaş yavaş olumluya gitmesiydi. Evet arkadaşlar, ayın 3'ünde böyle kendinizi böyle geliştirmek istediğiniz, yıldız gibi parladığınız, girdiğiniz ortamlarda dikkat çektiğiniz başarılı bir kişilik sergilemiş olabilirsiniz arkadaşlarım. Ya da çok güzel, çok yakışıklı olarak böyle kendinizi göstermiş olabilirsiniz. Ayın 4'ünde böyle güçlüsünüz. Gayet iyisiniz. Gayet yolundaymış her şey. Güçlü hissettiğiniz bir gün olmuş kendinizi. Ayın 5'inde arkadaşlarım korkularınız varmış. Tekrar aynı şeyleri yaşamaktan korktuğunuz, böyle temkinli davrandığınız, belki bazılarınızın anneyle alakalı yaşadığı durumlar var. Bundan dolayı ya da hayatınızdaki bir kadınla alakalı bir sorunlar yaşadığınız ve bundan dolayı korktuğunuz, aynı şeyleri yaşamamak adına böyle temkinli davrandığınız bir gün olmuş olabilir. Ayın 6'sında arkadaşlarım istemediğiniz sözler duymuş olabilirsiniz. Bir kalp kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bu istemediğiniz, duymak istemediğiniz, kalbinizin kırıldığı bir söz ya da bir kalp kırıklığı yaşadığınız bir gün olmuş olabilir. Evet. Böyle çok istediğiniz para olabilir. Böyle çok istediğiniz pahada böyle pahalı bir şey, ev olabilir, araba olabilir arkadaşlarım. Böyle bir şeyi hayatınıza çekmiş olabilir. Güneş gibi doğmuş olabilir. Güneş enerjisi gerçekten tarotta, Büyük Arkana'da en güçlü enerjilere sahip olan kartlardan bir tanesidir. Şanslı bir gün yaşamış olabilir. İstediğiniz bir şeye sahip olmuş olabilirsiniz. Bazılarınız için de çocuk haberi, çocuklarla ilgili güzel bir haber almış olabilirsiniz. Ayın 8'inde Değnek kraliçesinin şöyle bir özelliği vardır arkadaşlar. Böyle bir kadın hayatınızda özel bir kişi olabilir. Evet. Ya da bu kişiyle alakalı hayatınızda olan bir kişi de olabilir. Bu erkek ya da kadın hiç fark etmiyor. Değnekler neydi? Ateş grubuydu. Koç, aslan, yay grubu bir kişilikten bahsedebiliriz. Bu kişinin şöyle bir özelliği var. Ateşvaridir. Çünkü ateşlerdendir. Sevgisini de, aşkını da, nefretini de böyle çok böyle çarpıcı şekilde yaşar. Daha çok böyle adrenalin, heyecan bağımlısı, ona göre hareket eder. Duygularıyla değil de böyle anlık hissettikleriyle kendine heyecan veren şeyleri böyle kendisine çekmeyi sever. Çok böyle anlık hareket eder, öyle söyleyeyim. Ağzından çıkanı pek kulağa duymaz ve çok böyle her şeyi abartarak bahsedebilir bu kişi. Böyle söyleyelim. Başka ne diyebilirim? Evet, bu kişiyle alakalı güzel bir haber almış olabilirsiniz. Ya da bazılarınızın eşi ise bu kişi değneklerden. Ondan güzel bir çocuk haberi almış olabilirsiniz. Ya da çok istediğiniz bir şeye sahip olmuş olabilirsiniz. Evet. Umduğunuzu bulamadığınız bir dönem. Belki de bu aileden bir kişi demiştim ya, aileden bir destek mi bekliyorsunuz acaba maddi olarak? Onu da düşündürdü bana. Ama aradığınızı bulamamış, böyle yaşadıklarınız biraz sizi hayal kırıklığına uğratmış ve alamayacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ayın kaçı? 4, 8, 9. günü. 10. gününde arkadaşlarım adalet hangi alanda isteniyorsa hayatınızda o alana doğru gelecek demektir. Siz doğru olup da doğru şeyler yaparsanız, adaletli bir şekilde davranırsanız adalet sizden taraf olacak. Ama adaletsiz şeyler yapıyorsanız kesinlikle bunun karşılığını alamayacaksınız der. Evet, ayın 11'inde gayet duygular güzel, hoş, güzel teklifler alabileceğiniz, güzel şeyler yaşayabileceğiniz, adaletin geldiği, istediğiniz, belki de çok istediğiniz, böyle yıldız gibi parlayan, güneş gibi bir parladığınız bir dönemde çok güzel bir teklif alabilirsiniz. Evet. Ama siz bir kararsızlık yaşıyorsunuz bu adalet durumuyla. Belki de birilerine karşı adaletsiz mi davrandınız acaba? Hani adaletli davranma konusunda kendinizi zorluyor musunuz? Yani vicdan mı yapıyorsunuz? O geldi benim aklıma. Çünkü hayatınızdaki bir kadın yüzünden ailenize ters düştüğünüzü düşünebilirim. Ya da bir erkek yüzünden ailenizle, özellikle anne figürü var orada, Azize. Anneye karşı bir ters düşme gibi bir durum var ve maddi açıdan. Ya da şöyle de olabilir, çok istediğiniz, belki evlenmek istiyorsunuz, belki o kişiyle alakalı bir yuva kurmak istiyorsunuz ya da o kişiye çok böyle değerli bir şey vermek istiyorsunuz. Bunun için aileyi çok zorluyormuşsunuz gibi de geldi bazılarınız için. Herkes için bu tabii ki geçerli değil. Herkesin hayatı farklı ama ben bunu görüyorum.
Artı arkadaşlarım çok istediğiniz, sahip olmak istediğiniz bu ev de olabilir bu arada, araba da olabilir dediğim gibi. Onunla ilgili güzel haberler gelecek ama bir kararsızsınız. Hani yapıp yapmama konusunda böyle beklediğiniz parayla alakalı yapacaklarınız ya da aldığınız haberle alakalı bir kararsızlık, bir böyle hayal dünyasında yaşama, böyle ayaklarınızın yere basmadığı bir günden bahsedebiliriz ayın 12'si. Bazılarınız için de arkadaşlarım bu hayatınızdaki ateş neydi? Koç, aslan, yay grubu kişi ile alakalı böyle çok güçlü, kuvvetli bir ilişkinizin olduğunu düşünebilirsiniz ama kartın size şöyle bir uyarısı var. O kişiyle alakalı çok böyle hayal dünyasındasın, öyle bir kişilik değil de diyebilir. Onu da söyleyeyim. Evet. Biraz şey oldu biliyorum. Ateş grubu arkadaşlarımı çok seviyorum bu arada. Onlara karşı bir şeyim yoktur. Ama burada yaşadığınız durumla alakalı sizin uyumsuz olduğunuzu da söylemek istiyorum. Eğer ateşlerden bir kişiyle hayatınızı birleştirmek ya da o kişiyle bir şeyler yaşamak istiyorsanız çok zıtsınız. Çünkü maddiyata önem verir. Yiyeyim, içeyim, gezeyim der. Siz de öyle seversiniz hani yemeği içmeyi biraz ama para tutmanız gereken bir dönem. Ama o kişiyle alakalı böyle çok güçlü, kuvvetli duygular içerisinde hissetmiyorsunuz. Hala bir belirsizliğiniz var. Siz kendi kendinize bir şeyleri hallediyorsunuz, hayal ediyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Yani o kişi daha çok böyle maddiyat odaklı gibi göründü burada bana. Evet, ayın 12'si. 13. Konuşamadım. Ayın 13'ünde arkadaşlarım bir pişmanlık yaşıyorsunuz. Bu beklediğiniz parayla alakalı umduğunuzu bulamadığınız için belki hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ama o para büyük ihtimalle arkadaşlarım gelmeyebilir. Evet, mücadele ediyorsunuz birçok kişiyle. Hatta bu iş hayatında da olabilir, aile hayatında da olabilir. Bu aşk içinde yapabilirsiniz bu mücadeleyi, iş hayatında da yapabilirsiniz. Kendi aile içerisinde de olabilecek bir durum arkadaşlarım. Umduğunuzu bulamadığınız için mücadele etmeye devam ediyorsunuz. Bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Dengeyi sağlamakta zorlanıyor olabilirsiniz. Ama karşıda diyor ki karar vermeden önce iki kere düşünün, doğru kararlar almaya çalışın ve bir şekilde dengeyi oturtturun diyor. Evet. Güzel duygular, güzel teklifler gelmeye devam ediyor ama sizin kafanız böyle bulanık. <laughs> Ne yapacağınızı çok bilemiyorsunuz, netleştiremiyorsunuz. Şöyle yapın, gerçekçi ve mantıklı bir şekilde bakmaya çalışın arkadaşlarım. Çünkü Kupa Prensi'nin şöyle bir özelliği vardır. Böyle duygularıyla hareket eder, anlıktır. Hani o an o durumu yapmasının tek nedeni onu hissettiği içindir. Yarın başka bir şey hisseder ve o şekilde davranır. Çok böyle güvenmemek gerekiyor bu gelen teklife. Kararsızsınız ve haklısınız. O yüzden biraz zamana bırakmanın yeridir sevgili Balık burcu arkadaşlarım.
12'si. 13. gününde arkadaşlar, ayın 13'ünde çok çalışmanız gereken bir gün olabilir iş yerinde. Çok yorulacağınız ya da çıraklık döneminden ustalık dönemine geçmek için bazı eğitimleri almak zorunda kalabilirsiniz hayatınızda. Bu iş hayatı olur, aile hayatı olabilir. Yani çok çalışıp çok emek vermeniz gereken bir gün olacak. Öyle söyleyeyim, ayın 13. günü. 14'ünde böyle kararsızlık yaşıyorsunuz hala. Önünüzü göremediğiniz, böyle evet mücadele veriyorsunuz ama önünüzü göremeyerek yapıyorsunuz bunu. Çünkü bir de kararsızlık var. Çok böyle mücadelenizin arkasında duramıyorsunuz. Çünkü bazı şeylerden emin değilsiniz. Emin olmadığınız için de arkadaşlar mücadele ediyorsunuz ama kazanır mıyım, kazanmaz mıyım, ne olur gibi birçok soru var kafanızda. Ve kart size diyor ki kararsızsan, eğer önünü göremiyorsan mücadele etme der. Evet, mücadele etmeyin der. Ama artık bu kararsızlık sonrası bir karar vereceksiniz. Evet, diyeceksiniz ki bu hayat benim ve kendi hayatımın kontrolünü kendi elime almak zorundayım diyeceksiniz ki en doğru kararı almış olacaksınız. Ayın 15'inde. Ayın 16'sında arkadaşlar böyle içinize döneceğiniz, böyle kendi kendine muhakeme yapacağınız, kendi kendinize çıkış yolları arayacağınız bir gün olacak. Bu iş hayatıyla alakalı da olabilir, özel hayatla da alakalı olabilir. İkisinde de böyle bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Çok netleştiremiyorsunuz kafanızda. Öncelikle Balık burcu arkadaşlarım size bir kere daha uyarıda bulunmak istiyorum. Neden? Çünkü Balık burcu arkadaşlarım olmayan bir şeyi varmış gibi hayal ediyorsunuz ve bu durumu, özellikle özel hayatınızdaki durumu netleştirin. Hayatınızdaki kişiyle alakalı soru işaretleriniz varsa, ayağınız yere sağlam basmıyorsa o kişiyle alakalı ciddi konulara adım atmayın. Özellikle o kişiye karşı çok fazla maddi açıdan verici olmayın. Öyle söyleyeyim çünkü öyle görünüyor burada. Mücadele ettiğiniz konu neyse, şunu tam bilemiyorum çünkü kaderle alakalı, o kişiyle alakalı mı yoksa iş hayatıyla mı alakalı bilemiyorum. Net olmaya çalışın. Mücadelenizde net olun ve kararlı olun iş hayatıyla alakalı. Bu çözüm bulmaya çalıştığınız durum özel hayatınızla alakalı. Hala düşünme, bakın duygusal açıdan kendinizi bir ara güçlü hissediyorsunuz, bir vazgeçiyorsunuz, bir ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Sonra bir duygusal bir teklif geliyor, sonra çıkış arıyorsunuz. Yani bu şekilde kartlar bakın. O kadar çok gelgitler var ki bakın burada kendinizi bir güçlü hissediyorsunuz. Bir kendisi çıktı zaten. Bir kararsızlık, hayal dünyasında yaşıyorsunuz diyor. Gerçeğe bakın diyor. Bakın yine duygularla hareket edilmiş bir teklif. Ve sonrasında ne yapacağınızı bilemeyen bir tavır arkadaşlarım. Evet. 4, 8, 12, 16, 20. gün. Evet, doğru mu? 4, 8, 12, 16, 20. gün. Evet.
21. gün su grubu bir kişilikten bahsedebiliriz sizin gibi. Kimdi bu? Balık, yengeç, akrep burcu bir kişilikten. Bu aynı zamanda çok fedakar, çok cefakar, aynı zamanda yetenekli, çok düşünceli dost, her zaman kötü gün dostu diyeceğimiz bir kişilikten bahsedebiliriz arkadaşlarım. Anne olur, abla olur, aileden bir kişi olur sizin için. Öyle bir kişiden de bahsedebiliriz. Bu arada rüyalarınıza da dikkat edin, ayın 21'i. Ayın 22'sinde arkadaşlarım bu kişiyle alakalı haberler alabilirsiniz. Hızlı haberler alabilirsiniz. Ya da siz bu kararsız kaldığınız, kendi hayatımın kontrolünü kendi elime alacağım dediğiniz durum neyse bununla alakalı bir nasıl söyleyeyim zafer kazanabilirsiniz. Evet, hayatınızın kontrolünü kendi elinize alıyorsunuz, haklılığınızı iddia ediyorsunuz ama bu kartın da şöyle bir uyarısı var. Siz haklı mısınız acaba? Evet, bu soru işareti. Çünkü siz kendinizi haklı görüyorsunuz ama çevrenizdeki insanlar mücadele ediyorlar. Sizin haklı olamayacağınız, belki de olmadığınız konusunda. Ki onlar ayaktalar, kendileri istekleriyle kılıçlarını atmışlar. Bakın, yani dönüp de kılıçlarını alıp tekrar bir mücadeleye başlayabilirler. Evet, bugün haklı olduğunuzu düşünebilirsiniz siz kendinizce ama yarın haksız duruma düşebilirsiniz der kart. Ya da bazılarınız için bir konuyu kapatıyor olabilirsiniz. Evet, ben bu konuda haklıyım ve kapatıyorum bu konuyu diyebilirsiniz. Bazılarınız için de bu konu neyse, duygusal hayatınızla alakalı bir konuysa da ya da hayatınızdaki kişi yine sizin gibi su grubundan olanlar için söylüyorum. Hayatınızda böyle bir kişilik varsa, ama bu genelde anne ve kız kardeş olarak yorumluyorum. Ya da hayatınızda sizin gibi su grubu bir kişi varsa o kişiyle alakalı bir savaş veriyorsanız o savaşı kazandım, ben artık bu konuyu kapatıyorum da diyebilirsiniz. Ya da bir şeyleri artık sonlandırma ihtiyacı içerisine girebilirsiniz. Size hizmet etmeyen, sizi aşağıya çeken, sizi mutsuz eden durumlardan artık kendinizi böyle nasıl söyleyeyim arkadaşlarım, şey yapacaksınız, feragat edeceksiniz, öyle söyleyeyim. Kendinizi artık o durumdan kurtarma işine bakacaksınız. 4, 8, 12, 16, 20, 24. gün arkadaşlarım. Doğru mudur? Evet, 24. gün. Bir konuyu artık kapatıyorsunuz. 25. gün böyle çok sinirli olduğunuz, böyle asıp keseceğiniz, böyle bir konuya çözüm bulmak isteyeceğiniz belki de bir gün olabilir. Bu kişiyle alakalı da olabilir. Bu kendi duygusal hayatınızla alakalı olabilir. İş hayatınızla alakalı olabilir. Yani böyle kesip atmak istediğiniz, böyle kendi gardınızı aldığınız, kuvvetli hissetmek istediğiniz, sorunlara böyle çözüm bulmak için çaba sarf edeceğiniz bir gün olacak arkadaşlarım.
Ama nedense önünüzü göremiyorsunuz. Bu gelen haberler neyse bu kişiyle alakalı zafer kazandım, bu konu bitti dediğiniz durumda evet bu mücadeleyi veriyor, gardınızı almışsınız ama bu durumdan çok da memnun değilsiniz. Çünkü bu kişiyle alakalı aldığınız haber sonrasında boynunuza gerçekten sırtınıza istemediğiniz kadar yük binebilir. Kendinizi bu yükün altında eziliyormuş gibi hissedebilirsiniz. Bazı durumlarda ne yapacağınızı çok kestiremiyorsunuz sanki arkadaşlarım. Evet. Kaçtı bu arada, unuttum yine. <laughs> 4, 8, 12, 16, 20, 24, 25, 26, 27. gün yine gardınızı aldınız, yine bir savaş <laughs> vari gidiyorsunuz, çözüm bulacağım diyorsunuz. Kılıcınızı kaldırmışsınız ama kırıcı olmamaya çalışın arkadaşlarım. Hep bir mücadele içindesiniz. Hep böyle kendinizi ne yapacağınızı çok böyle kestiremiyorsunuz gibi. Ama şöyle söyleyeyim. Evet, mücadelenizi verin ama bunu yaparken de adil olmaya çalışın. Yeniden bir diriliş yaşayabilirsiniz. Bitti dediğiniz, yeniden bir şeylerin yeniden yoluna girmesi için arkadaşlarım, böyle kendinizi kendi kendinize mahkemesini yapıp kendi kendinize karar vereceğiniz bir durumda söz konusu olabilir. Evet. 28. gün. 29. gün arkadaşlarım, artık dünyayı elinizde tutuyorsunuz. Her şey istediğim gibi diyeceksiniz ve karar verdim diyeceksiniz. Ve bir seçim yapıyorsunuz. Bolluk bereket bana akarak geliyor diyeceksiniz ve alın kabul edin bunu. İmparatoriçe, hayatınızın hangi alanında bolluğu istiyorsanız o size doğru gelsin arkadaşlarım ki geliyor. Bakın, önünüzü göremediğiniz bir durumda bir mahkeme sonucunda alacağınız bir doğru karar sonrasında bolluk bereket sizinle beraber. Ve artık zafer kazandığınızı düşünüyorsunuz ve bu zafer sizin istediğiniz her şey elinizde ve diğer kişilere karşı da zaferi kazanıyorsunuz. Parayla ilgili güzel haberler yolda arkadaşlarım. 28, 29, 30, 31 ayın birinde. Evet, parayla ilgili güzel haberler alıyorsunuz. Ayın birini not alın. <laughs> Evet, bu maaş olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için küçük böyle alamadığınız borçlarınız varsa onları tahsil edebilirsiniz. Küçük bir hediye olabilir ayın birinde. Ayın ikisinde arkadaşlarım dengeyi sağladığınız, artık her şey yolunda, her şey istediğim gibi diyeceğiniz bir gün olacak. Böyle ama aşk konusunda ya da iş konusunda bir karar alma durumunda kalabilirsiniz. Mantıklı bir karar almanız gerekiyor. Ve bu karar şu olacak arkadaşlarım. Ayın 1'i, 2, 3, 4'ünde kendi yoluma gideceğim diyeceksiniz. Ben artık kendi yoluma gideceğim. Kendi hayatımı kuracağım diyeceksiniz. Ayın 4'ünde. Ayın 5'inde büyücü kartı, her şey çok güzel, her şey çok, aşk hayatı, iş hayatı, her şey mükemmel, her şey istediğiniz gibi, güçlüsünüz, kuvvetlisiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilecek büyüyü kendinizde buluyorsunuz zaten, gücü de kendinizde buluyorsunuz. Çok kuvvetli bir gün, çok kuvvetli bir zaman olacak ayın 5'i arkadaşlarım. Ayın 6'sında artık bir yolculuğa çıkacaksınız. Belki bu aileden ayrılma olabilir, evlenme olabilir, iş değişikliği olabilir. Belki de bir şehir değişikliği olabilir, taşınma olabilir, öyle söyleyelim.
Ve sağlam bir durum söz konusu arkadaşlarım. Bu taşınma sonrasında bir yerden bir yere belki seyahat edeceksiniz, belki tatile gideceksiniz. O şekilde de düşünebiliriz. Yani daha da küçültmek gerekirse mesela gezmeye gideceksiniz bir yere. Öyle de düşünün. Bazılarınız için de kötü bir durumdan kaçmayı da gösterir bu kart. Evet. Ama bu yaptığınız durum neyse 5, 6, 7'sinde arkadaşlarım çok sağlamlığa doğru adım atacağınız, belki çalıştığınız yerde böyle level atlayacağınız, patron olacağınız, mutlu olacağınız böyle sağlam bir haber, sağlam böyle ya da arkanızda devlet memuru, devlet memuru değil mi? Pardon, yanlış söyledim. Devlet büyüklerinden birinin desteğini alarak arkadaşlarım çok güzel bir olaya adım atacaksınız. Verdiğiniz karar çok yerinde, çok doğru olacak ve her şey daha sağlam ve daha güzel gidecek. Evet sevgili Balık Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.